Aniden final kararı alınan Dönence dizisinin başrol oyuncularından Sümeyye Aydoğan'ın rol arkadaşı Atakan Hoşgören'le aşk yaşadığı iddia ediliyordu. Zaman zaman paylaşımlarında gözüken ellerin sahibinin kim olduğu sürekli merak edilen ikiliden her şeyi açıklayan paylaşım geldi. Dizilerin final yapacağı haberinin duyulması üzerine Hoşgören, Aydoğan'ın yüzünü tuttuğu bir fotoğrafa, sevgili notunu düştü. Dizideki uyumları çok beğenilen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, sürekli olarak haklarında çıkan ilişki haberlerini yalanlıyorlardı. Geçtiğimiz aylarda denizde dudak dudağa fotoğraflarının ortaya çıkması üzerine aşkları doğrulanan ikili, konu hakkında açıklama yapmazken, Demir'in Saraçoğlu'nu aldattığı gerekçesiyle ayrıldıkları iddia edildi. Ortaya atılan tüm iddialara bir yenisi daha eklendi ve çiftin ayrılmadığı, yapımın dizinin etkilenmemesi için medya karşısında Demir ve Saraçoğlu'na yasak getirdiği söylentisi ortaya atıldı. Oyuncu Hilal Altınbilek, Metin Hara ile ayrılığının ardından mutluluğu sevgilisi Mehmet Can Uzun'da buldu. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikili, romantik anlarını zaman zaman sosyal medya hesaplarından sevenleriyle paylaşmayı ihmal etmiyor. Ünlü oyuncu, sevgilisinin doğum gününü de sosyal medyadan aşkını duyurarak kutladı. Altınbilek paylaşımına şu notu düştü. Güzel gülüşlüm, hediyem, iyi ki doğdun, en güzel yaşlarını al, bundan sonraki yaşlarını hep yanımda al. Yeni anlaştığı sosyal medya yöneticisiyle sosyal medya hesabından herkesi silme kararı alan Seda Sayan, yakın arkadaşı Safiye Soyman'ı da silmişti. Yaşanan olay üzerine Soyman önceki akşam Faik Öztürk'le objektiflere yansıdı. Sayan'ın Soyman'ı takipten çıkarmasına takılarak, üç gündür uyuyamıyor, biz takipten çıkarsak acımızdan ölürüz şeklinde konuştu. Öztürk'ün açıklamaları karşısında utangaç tavırlar sergileyen Soyman da muhabirlere içini döktü. Seda benim bacım, ona Gülşah Saraçoğlu bir sosyal medyacı bulmuş, o da bu şekilde yönlendirmiş, memnun musun derseniz, hiç memnun değilim, çıkardığı için tabii ki üzüldüm. Şarkıcı Emir Can İğrek, geçtiğimiz günlerde aldığı sahnede kaybettiği yakın arkadaşı Onur Can Özcan anısına yazdığı şarkıyı seslendirmişti. Performansı sırasında Özcan'ın yapay zeka ile oluşturulmuş sesini kullanan şarkıcı dinleyicisine de duygusal anlar yaşatmıştı. Önceki akşam Armutlu'da objektiflere yansıyan İğrek konuyla alakalı, Onurcan'ın abisiyle buluştum, ona da dinlettim, albüme koyma konusunda kararsız kalmıştım, abisinden de izin alarak albümde yer verme kararı aldım. Sahnede dinleyince bir garip olduk, duygusal bir performans oldu, açıklamasını yaptı.